Selam arkadaşlar, bugün e, sırgan, yani ısırgan da diyorlar. Aslında biz Karadenizliler ısırgan demiyoruz, sadece sırgan diyoruz. E, başına ı harfi koymuyoruz yani. O yüzden e, ısırgan ya da sırgan diyelim. E, yemeğini yapacağız. Ben e, sırganları güzelce yıkadım, ayıkladım. İyice e, bakterilerinden, böceğinden, pisliğinden arındırdım. Bir beş on kere yıkadım yani. Son olarak da böyle sirkeli suda da yıkadım <laughs> güzelce ve e, suyunu iyice süzdü. Yani sırganlarımız hazır. E, diğer malzemelere gelecek olursak arkadaşlar, şimdi e, iki kaşık kadar mısır unu var. E, mısır unu biliyorsunuz sırgan yemeklerine e, koyulması gerekiyor. Belki kavurmasına falan koyulmaz ama yemeklerde mutlaka e, mısır unu şart. E, ma şey olarak, baharat olarak da e, zencefil, tuz, karabiber, pul biber e, ekleyeceğim. Siz e, hangi baharatı seviyorsanız onu ekleyebilirsiniz. Ayrıca e, yarım çay bardağı kadar bulgurum var. Bir su bardağı kadar e, haşlanmış nohut var. Domates salçası var. E, bir de şöyle alayım. Zeytinyağı ve sarımsakla yapacağız yani yemeğimizi. Siz isterseniz soğan da ekleyebilirsiniz ya da sadece soğanla da yapabilirsiniz. Şöyle. Şimdi e, mısır unumuzu böyle soğuk su ekliyoruz. Ve onu açmamız gerekiyor yavaş yavaş. Neyse, ben bunu sonra da açarım. Ee, şimdi ocağımıza geçelim. Devam edelim bakalım. Şimdi sarımsaklarımızı böyle pembeleşinceye kadar kavurduk arkadaşlar. Sonra da e, domates salçası veya domates sosu, hatta domatesin kendisini bile ekleyebilirsiniz. Şöyle bir e, yarım yemek kaşığı kadar domates salçası ekliyorum arkadaşlar. Ve salçanın kokusu çıkıncaya kadar karıştıracağız. Sonra nohutlarımızı da ekliyorum.
Nohutla birlikte salçamızı güzelce kavuruyoruz. Nohutları daha önce pişirmiştik. Yani haşlanmış, pişmiş nohutlar ama biraz sert. Şimdi bir, bir su bardağı da su ekledim. Sonra da baharatlarımı ekliyorum. Tekrar bir şöyle karıştırıyorum. Şimdi sırganları ekleyeceğiz. Yemeğimiz olurken. Şimdi e, tenceremiz biraz küçük. Yani sırganlar yumuşayınca tekrar üzerine ekleyerek devam edeceğiz. Şöyle. Umarım hepsini alır. Bakalım duruma göre. Aa, aldı vallahi. Zaten bu pişince biraz inecektir. Bu arada bu sırgan normalde bizim köyde elimizi çok yakıyordu. Bu pazardan aldığım sırganlar hiç doğrarken falan elimi yakmadı yani. İlginç ya. Biz köyde böyle inekleri otlatırken böyle bacağımıza değse bacağımız kıpkırmızı olurdu. Acaba bunlar başka bir sırgan, yakmayan sırgan herhalde. <laughs> Yani o ilginçti ya. Şimdi sırganlarımızdan sonra da şu mısır ununu ekleyeceğiz. Şöyle kaşığı da şöyle bırakayım. Soğuk suda açtığımız mısır ununu ekliyoruz. Şimdi sırganlarımızın biraz yumuşayıp inmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra da en son olarak bulgurları ekleyeceğiz. Şöyle ağzını kapatalım. Kendi buharıyla e, sırganlar biraz yumuşasın. Ona göre su da ilave ekleyebiliriz. Hadi bakalım. Şimdi yemeğimiz e, biraz pişirdik ve bulgurları ekliyorum. Bu da yapışmış. Neyse, kalanını da sonra eklerim. Şöyle bir karıştırıyoruz.
Bulgurlar pişince suyunu tamamen çekecek. Belki biraz daha su ekleyebiliriz. Sırgan çok çabuk pişen bir yemek. Yani on dakikada bile pişer yani. O yüzden biz bir beş dakika daha pişirip servise geçeceğiz arkadaşlar. Ee, şöyle altını da kısalım ocağımızın. Kısık ateşte beş dakika sonra ocağımızın altını kapatıp servis yapabiliriz. Hadi bakalım. Evet, servis tabağımızı aldık. Yemeğimizi de şöyle ocağımızdan aldık. Şimdi servise geçiyoruz. Ay, mis gibi de koktu. Tabii bunu, e, sırganı çoğu insan yemiyor. Sevmiyorlar yani. Bizim ailede de böyle sevmeyenler var. Ama ben çok seviyorum. Şöyle bir kepçe dolu dolu alayım. Ups. Sırgan çok yararlı. Ee, yani hem saçta hem vücutta şifa niyetine bence bol bol tüketilmesi gerekiyor. Ben zaten normal hayatımda her yıl mutlaka yapar yerim yani. Ay. Şöyle servis tabağıma aldım arkadaşlar. Servis yaptım. Bir de kaşık bulayım. Bakın. Ay, zil çalıyor ya. Hep yanlış zile basıyorlar. Sinir oluyorum. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Nohutlu sırgan yemeğimiz hazır. Tarifimi beğendiyseniz beğendime tıklayın. Beğenmediyseniz beğenmedime tıklayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.